Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, yeni bir cihaz incelemesiyle karşınızdayım. Ee, aynı zamanda e, Navee ile e, Sway'de e, karşılaştıracağız. Bakalım hangisi daha iyi, özellikleri neler? Hadi başlayalım.
Kanalının sahibi Uğur Demiroğlu var. Kendisi de şu anda burada.
Evet arkadaşlar, Kaan da şu an e, video çekiyor kendi kanalı için.
Evet, ben de ben de kendi kanalım için video çekiyorum.
Biraz yaklaşır mısın Kaan hocam?
<laughs> Şuradan
<laughs> Scooter'ın özellikleri hakkında bilgi vereceğim.
Scooter'ın özelliklerini ilgili bilgi almak istiyorsanız
Evet arkadaşlar, ee, gördüğünüz gibi cihaz bu. E, Sway bin e, ismi. Çift amortisöre sahip. Yani ee, şöyle söyleyeyim. Navee, Navee'den e, biraz ağır. otuz iki kilo ağırlığı var. E, Navee yirmi dört buçuk kiloydu. Az önce asansör çalışmıyordu. E, Kaan bayağı bir zorlandı. Onun dışında özellikleri e, isminden de anlayacağınız gibi bin watt e, özelliğe sahip, e, güce sahip. Yani inanılmaz bir gücü var. E, yani bayağı da bir hızlı, çok da seri bir cihaz. Şöyle söyleyeyim. E, şöyle gördüğünüz gibi şöyle çift amortisörü var. Burada gördüğünüz gibi. Şöyle farını da göstereyim. Şu şekilde farı burada. altmış kilometre miydi?
altmış kilometreye kadar çıkıyor.
altmış kilometreye kadar çıkıyor.
Ee, birinci viteste otuz beşte çıkıyor.
Çıktı yani, çıktığını gördün. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Birinci yani bir, iki, üç var. Aynı seninki gibi abi.
Evet.
Birinci viteste e, ben daha demin baktım. Hani otuz beşe kadar çıkıyor. Onu gördüm zaten.
Evet.
Yani üçüncü vitesi ben <laughs> zaten denemiyorum.
<laughs> altmış kilometre değil mi?
Kendisi denemek isterse dener. altmışa kadar çıkıyor.
Ha, maksimum altmışa kadar.
Yani ikinci kilometrede galiba kırk beşe falan çıkıyor.
Yani evet, e, yazılım attırmışlar herhalde buna.
İkinci viteste de. Yazılım at.
Yani biliyorsunuz yirmi beş kilometre hız limiti vardı yasal olarak.
Aynen öyle olmuş.
Yazılım attırmış. E, altmış kilometreye kadar hıza gidiyor. E, menzili kırk beş kilometre zannediyorsam.
Anahtarla çalışıyor bu arada, onu da söylediysen.
Evet, kırk beş kilometre menzili var. Ama bizimkisinin altmış beş kilometre. Yani altmış beş kilometre gittiğini hiç zannetmiyorum ama çok fazla yokuşta.
Bilmiyorum ama zaten yani otuz beş bile çok hızlı, altmışı ben denemem yani, çok zor. Yani zaten bir scooter için çok fazla.
Ya altmış kilometre ama yirmi beş kilometre bazen yirmi beş kilometre bazen e, az gelebiliyor.
Üstü açık Ferrari gibi diyebiliriz buna.
Yani e, şuradan şu mandalı çektiğiniz zaman şöyle aşağıya doğru e, katlanıyor. Şu şekilde kapatalım. Şunu da bir göstersene Kaan.
Burası da şöyle.
Gidon da katlanıyor.
Gidonları da şuradan çekiyorsunuz arkadaşlar. Böyle çektiğinizde otomatik olarak böyle katlayabiliyorsunuz.
Evet.
Diğer taraftan da aynı şekilde.
Sonra diğer tarafı da aşağıya aldığınız zaman bu şekilde kaldırıp götürebiliyorsunuz diyeceğim ama kaldırıp götürebiliyorsunuz diyeceğim ama pek kaldırıp <laughs> kaldırıp götüremiyorsunuz çünkü çok ağır.
Sonra böyle. Farları burada. Kaldırıp götüremiyorsun. <laughs> Az önce merdivenden.
otuz iki kilo dediğim gibi.
otuz iki kilodan daha ağır olduğuna yani <laughs> ya yemin ederim ama ispatlayamam.
Az önce e, az önce e, asansör bozuktu. Kaan aşağı indiremedi bunu. Yani ben benimkine ağır diyordum ama yirmi beş kilo, yirmi dört buçuk kilo. O bayağı bir ağır.
Bu çok fazla ağır.
Ya bunu hayatta üçüncü kata falan çıkartamazsınız. Ama güçlü bir cihaz. Ee, Yokuş yokuş kapışması yapacağız artık. Hangisi daha rahat çıkıyor diyeceğim ama yani bu biraz patates edecek gibi. Ama ben yani bu güçlü olsa da ben Navee tercih ederim. Yani çünkü çok fazla e, ne bileyim bağlantı noktaları var, ince detayları var, detayları var. Yani çok fazla ses çıkarıyor.
Çok fazla ses çıkartıyor. Hani bu senin çıt çıt sesin vardı ya bir, bir ara.
O geçti artık ama yani bu biraz da şöyle söyleyeyim, bu hani şehir jipi diyorlar ya, B M W X beş.
O bu arada artık yok.
Yani Navee B M W X beş, bu da Ford Ranger, biraz daha offroad tarzı.
Bu da Ferrari.
Yani öyle <laughs> kıyaslama yapabiliriz. Yani ayaklık kısmını evet çok güzel bu tarafa yapmışlar. Yani e, sürtme gibi bir durum söz konusu değil. Şöyle kaldırayım. Yani gerçi biraz aşağıda kaldı ama yani diğeri gibi zaten cihaz çok yüksek.
Sürtmüyor.
Yani ama e, bizimkisinin dezavantajı bu. Cihaz zaten alçak. Ayaklık yere sürtüyor. Şöyle şey yapalım. Yani e, bu altmış beş kilometre menzili var. E, bunun kırk beş kilometre menzili var. Bu kırk beş kilometreye kadar çıkartılabiliyor. Bu altmış kilometreye kadar çıkmış.
altmıştı galiba, altmışa kadar çıkmış.
E, bu beş yüz watt. Ben beş yüz watt olduğunu inanmıyorum bunu. Yani bütün yokuşları çıktı. Ya şöyle söyleyeyim, bu biraz da bu yani yedi yüz elliye kadar çıkabiliyor zaten.
beş yüz watt'tan daha mı fazla diyorsun?
Bu bin watt. E, yani şu an e, karşılaştırdık. E, biraz sürdük. Yani gözlemlediğim kadarıyla yani çok biraz daha seri. Yani bu inanılmaz bir seri e, cihaz gibi duruyor. Bir anda kalkış yapıyor. Bu biraz daha sakin, bu biraz daha e, rölantide <laughs> gidiyor diyebiliriz. E, kornası işte bunu en çok beğendiğim yer bu. Yani <laughs> bir
Ama Navee N altmış beşin kornasını değiştirmem arkadaşlar.
yani bunu hiç kimse duymuyor. Yani bunu bırakın arabayı yaya bile duymuyor. Bu güzel. Yani bunu sevdim, beğendim.
Ya yaya konusuna gelirsek bu arada abi bir şey söyleyeceğim.
Ee,
Bak yaya konusuna gelirsek daha demin buraya doğru yani geldik ya. Şu, şu kornaya çıkmıyorlar. Onu bırak, ben böyle basıyorum. Kadın falan asla çıkmıyor. Yani <laughs> Türkiye'de scooter galiba çok fazla tercih edilmiyor. Yani insanlar sevmiyor.
ya bir de bu kaç? üç yüz yetmiş altı kilometre gitmiş ama yani ses, yani bayağı bir ses geliyor.
Yani üç yüz yetmiş altı.
Şimdi birazdan kullanırken de göreceksiniz.
O kullanımla alakalı ya.
Ya biraz hor kullanmış.
Hor kullanılmış aynen.
Şu an frene basmadan bile ses çıkıyor. Yani her an böyle bir yerleri kopacakmış gibi duruyor.
Tabii canım.
Yani tek şeyi diğerine göre tek farkı biraz seri, daha hızlı. Yani ne diyeyim ya, biraz bizimkisi onun yanında biraz küçük kaldı. Bayağı e, e, ihtişamlı şeyli e, görsele çok kalın, çok fazla büyük cihaz gibiydi ama onun yanında biraz küçük kaldı diyebiliriz. Aslında e, şöyle yan yana getirsene bir. Navee biraz daha uzun sanki.
Yani şöyle dik tuttuğumuzda
Kaldır. Sen kendininkini kaldıramıyorsun. Ben benimkisi bayağı bir şey.
<laughs> aynen bu kalkmıyor. Yok, bizimkisi daha uzun.
Şey mi? Navee, Navee, Navee bir tık daha uzun. Aynen, Navee bir tık daha uzun ama diğeri çok yüksek olduğu için daha cüsseli görünüyor. Yani evet, yani bizim cihaz cüsseli diyorduk ama e, diğer cihaz daha şey geldi.
Ya şuradan anlayabilirsin aslında.
Ya çok alt yani ara şöyle söyleyeyim. Arabanın basılmış hali, basık hali <laughs> o da S U V. Bu sedan, bu S U V.
Aynen bayağı. Bak bir tanesi bilekte kalıyor, bir tanesi ayağın şurasına kadar geliyor.
Evet. Tamam, özelliklerinden bahsettik.
O zaman şimdi Eminönü vloga doğru gidiyoruz.
Ee, evet arkadaşlar, cihazın e, özelliklerinden bahsettik. Şimdi Bakırköy'den Eminönü'ne e, bir sürüş e, gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda ikisini de e, birbirleriyle test etmiş olacağız, kapıştıracağız diyelim. Bakalım e, ne kadar başarılılar. Bu arada e, yokuş bulabilirsek zannetmiyorum <laughs> ama burada onu da daha sonra yapabiliriz belki. E, yokuş performanslarını da e, değerlendireceğiz, karşılaştıracağız. Şimdilik hoşça kalın, görüşmek üzere.